Fasulyeler için ne diyorsunuz mesela? Bamya ve fasulyelerde.
Fasulye devamlı altını nemli tutacaksınız. Mesela evet, bu bitmiş zaten.
Fasulyenin altını nemli tutulacak.
Bu kırmızı örümceğe yakalanmış.
Evet. Kırmızı örümcek mi?
Evet, bunlar hepsi bitmiş o.
Hmm.
Şimdi yani bunlar şu kadar olur.
Buna
Bu ölmüş artık.
da o ilaçtan
Yeni. Hepsine bunlara uygulamaları var.
organik dem ilacı var. Ondan uygulamak lazım. O kırmızı örümceklere süper geliyor.
Evet. Kırmızı örümcek. Şunlara yani kırmızı örümceğe de gelmeden atmak lazım.
Evet. Evet. Mehmet abi duyuyorsun bak. Bir numara bir de Mehmet abi.
Yani fasulyeye kırmızı örümcek daha bu gürken, yeni filizlenme çiçekteyken mesela şöyle göründüğü zaman, şu görünmeye başladığı zaman hemen kırmızı örümcek bir ya da iki uygulama yapacaksınız ki şunlara yakalanmaması için.
Uzman arkadaşımız bunları anlatıyor. Evet. Peki de Evet. Yakalanmaması için değil mi?
Evet.
Çiçekler görüldüğü zaman mı?
Çiçeği bağlı, ürüne başladığı zaman, bağladığı zaman.
Ürene başladığı zaman hemen o ilacı kullanmamız gerekir.
Evet. O ilacı 10 gün arayla duruma göre.
Evet.
Mesela burada yeni filiz vermiş. Ama bu soğuklardan mesela bu önemli olan buradan verdikten sonra burada azot eksikliğinin fazlalığı oluyor.
Evet. Evet, azot.
Eksikliği oluyor.
Ha.
Eksik olursa zaten bu böyle cılız kalıyor. Bu ürün vermiyor. Burada bitiriyor. Sonra diyorsunuz ki siz niye benim fasulye
Bitiriyor. O zaman ne yapmamız lazım? Azot.
azotlu gübreyi dengeli gübre vermeniz lazım.
Azotlu.
Yani şimdi bunun suyunu da 20-20'yi kesinlikle vermeyeceksiniz.
Yani 20-20-20 diyorlar ya. Azot, potasyum. Öyle mi? Ha, tamam.
Sıvı gübre, solucan gübresini vereceksiniz. Haftada bir hepsi içinde var.
Solucan gübresini verdi mi bunların hepsi içinde var diyorsunuz.
Bunun yanına ne yaparız?
Çok güzel.
Onun yanına fosfor eksikliği olur. Bu yani zincirleme. Bu ürünü verdikten sonra arkadan bir daha açtırıp bir daha
Şimdi bu anladım. Bir de bu daha önce göstermiştiniz. Bunda da bir hastalık gibi var gibi.
Evet.
Bu da fungisit galiba.
O da işte külleme.
Külleme hastalığı var.
Külleme hastalığı.
Bu neden?
Bunlar önemli olan hastalık gelmeden yapılacak işler.
Neden?
Şimdi bu hastalık girdikten sonra bir katı değil, siz buna iki katı uygulama yapıyorsunuz.
Evet.
Ondan sonra ne oluyor?
Evet.
Buralar şöyle hepsi gidiyor. Bunlar ölüyor.
Evet.
Yani önemli olan tepe gittikten sonra siz aşağıdan çok bir şey beklemeyin.
Evet.
Yani şunlar çiçek verir. Bunlar yalancı çiçek. Bunlar sizi kandırır.
Evet.
Zaten bunun yavaş yavaş hepsi gitmiş. Şu mantar hastalığı.
Mantar hastalığı değil mi?
Aynen. Bu yakalandığı zaman uygulama düzenli.
Bunlara uygulama gerekir daha önceden.